Efsaneler penceresinden de baktığımız zaman aslında ideolojilerin bir savaş alanı gibi. Yani Ayasofya'nın az önce de hocam bahsetti. Bir kesim var ki Ayasofya'nın tekrar kiliseye çevrilmesini istiyor ve bunlarla ilgili fetihten sonra pek çok efsane teşekkül ettirilmiş. Müze olmasından sonra da Türklerce tekrar camiye çevrilmesiyle ilgili de karşıt efsaneler geliştirilmiş. İşte bunlardan bir tanesi de Mehdi'nin tekrar e, gelerek, yeryüzüne inerek işte İslam sancağını Ayasofya'dan tekrar e, kaldıracağı ve buranın tekrar cami olacağı ile ilgili efsaneler mevcut. Fakat dediğim gibi az önce bunların da çıkış noktası aslında fetihten sonra Rum kesimi tarafından teşekkül ettirilen bir gün Konstantin yeryüzüne tekrar inecek ve Ayasofya'yı tekrar kilise yapacak ve yarım kalan ayin devam edecektir şeklinde pek çok efsane mevcut. Buna bir tepki neticesinde oluşturulmuş efsaneler olarak düşünüyorum ben. Ve bunun sayısı, yani Mehdi'nin gelerek e, Ayasofya'yı tekrar camiye çevireceğiyle ilgili efsanelerin sayısı diğerlerine nazaran, yani Rum kesiminin efsanelerine nazaran çok daha az.
Sema Bey Hocam, sizin eklemek istediğiniz bir şey olduğunu biliyorum.
Efendim söylemek istediğim şu.
Buyurun.
Efendim şeyde e, İstanbul'un işte Birinci Dünya Harbi'nden sonraki işgal döneminde, yani bin dokuz yüz on dokuzdan sonra e, şey olmuştur. E, bir e, rivayet veyahut bir dedikodu e, ortaya çıkmıştır. Şeyler, bazı Müslümanlar bir gün şeye, Ayasofya'ya hücum edecekler ve e, başımıza gelen bu musibet bu Ayasofya yüzünden deyip burayı e, dinamit koyup patlatacaklar yolunda. Ve bunun İngilizler tarafından bu öğrenilmiş ve Ayasofya'yı korumak üzere de o zaman İstanbul'da kalmış olan az sayıda Türk askerinden bir müfreze e, kurulmuş ve e, şeyin Ayasofya'nın muhafazasına korunması bu müfrezeye bırakılmıştır. Bunu o devirde İstanbul'da bulunan ve bir subay olarak bu müfrezenin başında olan bir e, eski subay bana anlatmıştı. E, bu rivayet olarak halk arasında da vardır. Ve böylelikle Ayasofya'nın e, havaya uçurulması önlenmiştir. E, şeye gelince e,
Burada bir şey bir antrop, bir şey ekleyebilir miyim?
bir şey
Buyurun.
Burada bu rivayetler mesela o devir gazetelerinde yer almış. Fakat hadise şöyle olarak da şöyle geçiyor. İstanbul işgal edildiği zaman Yunan askerleri Ayasofya'ya girerek Bir gece operasyonuyla Ayasofya'yı kiliseye çevirmek istiyorlar. Bunu haber alan iki Türk subayı bir müfrezeyle Ayasofya'ya geliyor, dinamitler yerleştiriyor ve gelen Yunan ve İngiliz askerlerine diyorlar ki eğer bir adım atarsanız bu mabede, cami olan bu mabede e, patlatırız ve Ayasofya yerle bir olur deniliyor. Böyle bir rivayet var ve daha sonra da aslında bunun bu e, hakikat payı olan e, bu hadise halk arasında da efsaneleştiğini görüyoruz.
Evet. E, bir şey daha işaret edeyim. Şey zamanında bu e, mütareke yıllarında e, Yunanlılar Paris'te bir Ayasofya resmi e, bastırmışlardır. Renkli bir resim. Ve arkasında hatta Fransa'nın hangi matbaasında basıldığına dair de yazı da vardır. Yani e, gayet güzel renklendirilmiş bir Ayasofya e, fotoğrafıdır bu. Fakat ve öyle bir fotoğraftır ki üzerinde hiçbir Türk alameti yoktur. Yani ne kubbesinde alem vardır, ne minareleri vardır. Tamamen bir kilise şeklinde. Ve bu kartpostal olarak yapılmış. O zaman yani bütün dünyaya kartpostal olarak Ayasofya'nın bir hatırası olarak e, dağıtılmıştır. Ben bunu bir nüsha, bir tanesi elime geçmişti. Hatta bir dergide bir vesileyle yayınladım. Renkli bir fotoğraftır bu. Yani bu kadar bunun üzerinde e, yabancılar, e, yani Hristiyanlar, bilhassa Yunanlılar durmaktadırlar.
Evet.
Ve bir şey daha söyleyeyim. E, bir, bir ara bizim e, şeyle, devlet ileri gelenlerimizle pek sıkı dostluğu olan bir patrik vardı, Atenagoras. Bilmem hatırlar mısınız? E, bu e, Patrik Efendi Amerika'dan ithal edilmişti. Amerika'dan gelmişti ve uzun zaman e, Ortodoksların başı olarak bayağı e, ortalıklarda çok sık görülürdü. Bu zat bir defa Ayasofya'ya davet edildi. Ayasofya'ya geldi fakat e, içeri girmedi.
Neden?
Yani o bir şey olarak, jest olarak hmm. Ayasofya'ya girmiyor. Çünkü e, cami yapılmış, her ne kadar müzeye dönüştürülmüş ise de kilise olmadığı için içeriye girmedi.